Hizmet hareketi içinde transformasyon ve kadınların rolü. İslam dini, kadını alınıp satılan bir ticaret metası olmaktan azade eylemiş ve cenneti onun ayaklarının altına sermiştir. Kadın hakları konusunda söz söyleyebilecek yegane din İslam'dır. Çünkü gerek Kur'an-ı Kerim'e, gerek Peygamber Efendimizin tatbikatına, gerekse İslam tarihine baktığımızda fertlerin hatalarından kaynaklanan bir takım suistimaller dışında kadının en mualla mevkii Müslüman toplumlarda kazandığı görülür. Evet, İslam'da kadının diğer sistemlerde asla rastlanamayacak eşsiz bir konumu vardır. Günümüzün en modern sayılan toplumları bile bu konuda onunla boy ölçüşemeyecek kadar geridir. İslam'da hükümlerin yarısı kadınlar vasıtasıyla gelir, başka dinlerde böyle bir örnek yoktur. Ümmü Seleme, Hafsa, Ayşe gibi kadınlar vahye muhatap olmuşlardır. Kadın, tasavvufi metinlerde şefkat ve merhametin yeryüzüne yansıması olarak ele alınır, duygu ve düşüncede sonsuza tam yönelen bir kadın ise nice mürşitlerin ve rehberlerin duyuramayacağı hakikatleri ruhlarımıza duyurabilir. Sachiko Murata'ya göre İslam'da kadın ve erkek eşit, tamamlayıcı, ontolojik olarak aynı insani hakikatin iki yönüdür. Kadına yönelik olumsuz algılar İslam'ın kendisinden değil, tarihsel kültürün ve ataerkil yorumların sonucudur. Dünyada feminizm kavram olarak tartışmalara açık, herkesin yüklediği farklı anlamlar var. Ama kadın hakları ve cinsiyet eşitliği konusunda hala çok yolumuz olduğunu söyleyebiliriz. Ülkeleri yöneten parlamenterler, bakanlar, başkanlar, dünya devi şirketlerin C E O'ları, sporcular, sanatçılar, yazarlar içerisinde çok başarılı örnekler olsa da halen erkek hegemonyasının hakim olduğu alanlar çok fazla. Hizmet hareketinin kadınlarla ilişkisi zaman içinde önemli bir değişim geçirmiştir. Başlangıçta hareket, bin dokuz yüz seksenlerde daha muhafazakar bir ahlaki çerçeveyle kadınların özel alan içinde fedakarlık, annelik ve gönüllülük gibi rollerini öne çıkarıyordu. Bu yıllarda Türkiye'de muhafazakar aileler kız çocuklarının eğitim ve çalışma hayatına katılmasını çok sınırlı gördüğü için hareket içinde de benzer bir tutum hakimdi. bin dokuz yüz doksanlarla birlikte hizmet hareketi genişlemeye, okullar ve kültürel kurumlar açmaya başladıkça kadınların kamusal görünürlüğü arttı. Kızların üniversiteye gitmesi teşvik edildi. Özellikle öğretmenlik kutsanan bir meslek haline geldi. Böylece kadınlar hem hareketin eğitim faaliyetlerinde merkezi bir rol üstlendi, hem de farklı ülkelerde görev alarak özgürleşme ve yeni kültürlerle karşılaşma fırsatı yakaladı. Yurtdışı görevleri de kadınların çok kültürlü bir dünyayla tanışmasına ve yeni ufuklar doğmasına sebep oldu.
Toplumda dindar kadınların modernleşme, eğitim ve kariyere yönelmesi erkek egemen kültür içinde bazı tepkiler doğursa da kadınlar entelektüelleştikçe geleneksel rolleri sorgulamaya başladı. Hareket içindeki kadınlar feminizm söylemlerini doğrudan sahiplenmeseler de kamusal hayata daha aktif katılarak bireysel kimliklerini güçlendirdiler. iki binli yıllarda hizmet hareketi uluslararası bir sivil toplum ağına dönüştükçe kadınlar öğretmenliğin yanı sıra doktorluk, mühendislik, akademisyenlik, hukuk gibi farklı mesleklere yayıldı. Kadın dernekleri, iş kadınları platformları, sağlık ve meslek örgütleri kuruldu. Böylece kadınlar ekonomik ve sosyal olarak güçlendi. Bu dönemde başörtülü başörtüsüz, ev kadını çalışan kadın, akademisyen öğrenci gibi farklı kimliklere sahip kadınların kamusal alanda görünürlüğü arttı. on beş Temmuz iki bin on altı sonrasında ise hizmet hareketine yapılan tenkil eylemi ve cadı avı neticesinde çok sayıda donanımlı ve nitelikli kadın Avrupa ve Amerika'ya göç etmek zorunda kalmıştır. Yaşanan zorluklara rağmen bulundukları ülkenin dil ve kültürüne entegre olarak toplumda farklı roller üstlendiler. Sivil toplum kurumlarında gönüllü olarak yerel insanlara fayda sağlayacak faaliyetlere katıldılar. Önceki yıllarda Avrupa'ya gelen Türkiye'li vatandaşların da çocukları Avrupalı olarak toplumdaki etkileri arttı. Avrupa'da farklı kamu alanlarında çalışan kadın hizmet gönüllülerinin sayısı da her geçen gün artıyor. Günümüzde bir hayli eğitimli ve dindar kadınlar yaşamlarında hem modern değerleri hem de dini sorumluluklarını dengede tutmaya çalışıyorlar. Ancak mevcut İslami literatür ve geleneksel kaynaklar bu kadınların modern çalışma hayatında karşılaştıkları özgün zorlukları yeterince ele almıyor. Dolayısıyla onların deneyimlerinin ve ihtiyaçlarının daha kapsamlı şekilde incelenmesi gerekiyor. Sonuç olarak hizmet hareketinin dönüşümü kadınların kamusal alanda daha aktif, eğitimli ve çeşitli roller üstlenmesini sağlayarak geleneksel kadın kimliğini dönüştürdü. Hizmet hareketindeki kadınlar yalnızca pasif katılımcılar değil, kendileri özne olarak bu rönesansa katkıda bulunuyorlar. Bugün hareketin özellikle Avrupa ve Amerika'da görünür olan kadın aktörleri, Türkiye'deki kadının toplumsal rolüne, hukuk ve demokrasiye dönüldüğünde nasıl etki edeceği ise gelecekte üzerinde durulacak bir konu olarak duruyor.